Biyoloji nedir? Yaşamın bilimiyle tanış: Biyoloji, DigitalBilgin, öğrenmenin en canlı hali. Hayatla ilgili her şeyin ardında bir sır vardır. Kuşların neden göç ettiği, gözlerimizin nasıl gördüğü, D N A'mızın içinde hangi bilgiler saklı olduğu. İşte tüm bu soruların cevapları biyoloji biliminin alanına girer. Biyoloji nedir? Biyoloji, canlıları inceleyen bilim dalıdır. Bitkiler, hayvanlar, insanlar, mikroorganizmalar. Kısacası yaşamın olduğu her yer biyolojinin konusudur. Yunanca, bios, yaşam ve logos, bilim kelimelerinden gelir. Yani biyoloji eşittir yaşam bilimidir. Biyoloji hangi konuları kapsar? Biyoloji çok geniş bir alandır. İşte bazı temel alt dalları: botanik, bitkileri inceler. Zooloji, hayvanları inceler. Genetik, kalıtım ve D N A üzerine çalışır. Mikrobiyoloji, mikroskobik canlıları, bakteri, virüs inceler. Biyokimya, canlıların kimyasal yapısı ve tepkimeleri. Ekoloji, canlıların çevreyle ilişkisini araştırır. Fizyoloji, organların ve sistemlerin nasıl çalıştığını açıklar. Evrimsel biyoloji, canlıların zaman içindeki değişimini araştırır. Biyoloji nerelerde kullanılır? Biyoloji sadece ders kitaplarında kalmaz. Hayatımızın her alanında vardır. Tıp ve sağlık, hastalıkların anlaşılması, ilaç geliştirilmesi, organ nakli, aşı üretimi. Tarım, verimli tohumlar, zararlıların kontrolü, biyoteknoloji ile ürün geliştirme. Çevre bilimi, ekosistemleri koruma, çevre kirliliği ile mücadele. Adli biyoloji, kriminal, suç mahallerinden elde edilen D N A analizleri. Astrobiyoloji, uzayda yaşam arayışında. Gıda ve ilaç sektörü, probiyotikler, genetiği düzenlenmiş ürünler.